Aşkın kaderi. Geçmişin acısını sevdan ile silerken, el açıp yaradana seni haktan dilerken, ömrümün yarısını yar ömrüne bölerken, anladım ki bu aşkta zaten sana duraktım. Bu aşkın kaderini yarim, yarim sana bıraktım.
Gökteki yıldızları topladım birer birer.
Kusuru yüze vurup söylemeden suçumu, sürdün beni gönlümden hazırlayıp göçümü. Bir gün pişman olsan da kendin yaptın seçimi.
Her birine bin dilek
Aşk denilen oyunda zaten sana çıraktım. Bu aşkın kaderini yarim, yarim sana bıraktım.
Sonra sessiz ağladım kendi alın yazıma.
İster bir sabah çık gel, çek bağrına bas beni. İster dar ağacı kur, yüreğinde as beni. İstersen böyle bırak, öldürsün bu yas beni. Dertlere vatan oldum, bir tek sana ıraktım. Bu aşkın kaderini yarim, yarim sana bıraktım.
Olmamış benim için.
Ne bir arzum var artık, ne de bir tek hevesim. Ne yediğim siniyor, ne aldığım nefesim. Çekiliyor can suyum, daralıyor kafesim. Zaten senin gözünde ot bitmeyen çoraktım. Bu aşkın kaderini yarim, yarim sana bıraktım. Samyeli olsam bile gönlümce esemedim. Neler ettin sen bana, darılıp küsemedim.
Ağladım
Seni düşman bilip de selamı kesemedim.
karşılıksız,
Yar senin ayağında turabındım, çarıktım. Bu aşkın kaderini yarim, yarim sana bıraktım.
Çare bulamadılar mahvolan gençliğimde.
Ömür boyu peşinden sürünüp durdu gönlüm. Yazık seni yaratan yazmamış benim için.
Sonra sessiz ağladım kendi alın yazıma. Yazık kalbinde bir yer
Olmamış benim için.
olmamış benim için.